Evet, keyifli adamlardan, teknoloji anlamadan'dan, Oto Safari'den ve Ekin Kollama'dan herkese merhaba.
Merhabalar.
Selam arkadaşlar.
Bugün bir
Bugün kırmızı toplarımızın bir sebebi var.
özel olimpiyatlar. Bilmeyen varsa hesapları buradan geçti. Twitter, Facebook, Instagram'dan bakabilirler. Bugün biliyorsunuz Dünya Engeller Günü.
Evet.
Öyle bize toplandık.
Ve biz de hem Engeller Günü'yle alakalı böyle bir video yapalım dedik, hem de bu toplarla ilgili de birkaç mesaj vermek istedik.
Evet.
Evet, ben mesajımı vereyim.
Bak bu.
Ben ilk mesajı veriyorum.
Sen ver.
İş çıkışında hemen böyle metrodan iner inmez, metrobüsten iner inmez bu engelli asansörlerine koşan arkadaşlara sesleniyorum ben. Yapmayın.
Çok güzel konuştu.
İkinci mesajı da ben vereyim.
O yapmayının altı çok dolu.
Evet.
Evet, yani bakmayın,
Hayal kurun orada.
Aynen.
hayal kurun. Yani o koşan arkadaşlara özellikle sesleniyorum.
AVM'lerde, otoparklarda görüyoruz.
Evet.
Engelli yerlerine araba park ediyorsunuz.
Ben Türkiye'de bu kadar yoğun bir şekilde engelli aracı olduğunu bilmiyordum.
Ve çoğunun da lüks lüks arabalar.
Ve aslanlar gibi gelip binip gidiyorlar ondan sonra.
Tabii.
Evet.
Tabii tabii, jipler mipler falan giriyor böyle.
Evet.
Evet.
Geniş orası diye böyle.
Aynen öyle.
Ne
Engellerimiz çok
O
yapıyoruz?
güzelmiş. Tesla bile görebiliriz yakında orada.
Yapmıyoruz.
baştan söyleyeyim. Anahtarla çizerim o arabayı.
Yapar.
Çizmişliğimiz de var.
Yapar.
Onu da hayal edin.
Onu da hayal edin.
Onu da hayal edin.
Yine bunların mesajların altını doldurun.
Yani yaptım. Evet.
Şimdi asıl bununla ilgili kısma geldiğimizde de şöyle bir şey var. Engelli olmak eve kapanmak anlamına gelmiyor.
Aynen öyle.
Hayata karışmaları gerekiyor.
Evet.
Onlara biz de destek olmalıyız.
Hayatı bizimle paylaşmaları gerekiyor.
Tabii.
Aynen öyle.
Hayatlarını yaşamaları gerekiyor.
Onların
Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
bütün hakları bizde aynı. Hatta daha fazla belki.
Şehirlerin tabii ki şehir öncelikleri var. Şehirlerin, toplu taşımanın, ulaşımın, her şeyin aslında engellilere göre de dönüştürülmesi gerekiyor. Çok önemli şeyler bunlar.
Bir de
Hatırlarsanız geçen Vodafone'un bu İstanbul Maratonu'nda da gördük biz.
Aynen öyle.
Ne kadar güzel spor.
Bağcılar Belediyesi çok güzel bir iş
Evet,
Aynen
yapmış.
belediyeler destekliyor.
ben parka gittiğimde görüyorum engelli çocukları olan aileler var.
Bağcılar Belediyesi.
Parkta oynuyorlar. Benim kızım da gidiyor onlarla oynuyor.
Aynen.
Ben de bazen sallıyorum. Yapın yani. Oynayın.
Evet.
Olabilirse zaten biz de bir basket
Vakit geçirin.
Tabii.
maçı, futbol maçı yapacağız onlarla birlikte.
Evet.
Onları da görürsünüz kanalımızda. Bir de son bir şey daha söyleyeyim.
Aynen öyle.
Çok da uzatmayalım aslında.
Evet.
Evet. Netice itibariyle onlar da bizlerden hiçbir farkı yok. Bu sabah televizyonda haberlerde gördüm. Belediyeler hani engelliler için özel şeyler yapıyor ya, görme engelliler için yollar falan.
Evet.
Bugün engelli birisi çok güzel bir örnek verdi. Gel de dedi, şehrin biraz daha dışından oraya kadar ulaşman lazım ki o yolları kullan. Benim evimden
Aynen öyle.
Aynen öyle.
çıktığımda öyle bir şey yok diyor.
Yok.
Yani ayrıca
Aynen öyle. Bir de onları saçma sapan ağaçların etrafını çevir, dekor yapalım falan
Tabii tabii.
özellikle Ankara'da çok gördüğümüz bir
gibi böyle.
Kaldırım
bug'dır bu.
Tabii.
köşesini güzel şekil diye yaparlar.
Evet.
Ankara'da şekil yapmak için.
O yüzden belediyelerimize de buradan seslenelim. Daha sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu belediye için, bütün Anadolu'daki Büyükşehir Belediyelerine seslenelim.
Aynen.
Sadece şehrin merkezinde herkesi göreceği yere yapmayın. Şehrin dışından oraya gelecek.
Aynen. Şov için olmasın yani. Bir nevi
Evet.
Aynen öyle.
Türkçesi bu.
Adam gibi yapın.
Mesela bir örnek kullanan var mıdır bilmiyorum.
Yapmayacaksınız. Yapmayın da bilelim.
Bir engelli vatandaşın Altunizade'den metrobüse binmeye çalışmasını mesela konu alabiliriz.
Evet.
Bırakın
Uzun çayır olur.
Evet.
<laughs>
Uzunçayır olabilir. Altunizade en fenası. Yani bütün metrolarda bir asansör varken orada 28 tane inişli çıkışlı merdiven vardır.
Evet. Merdiven var.
Köprü.
Tabii. Ki asansörler zaten şey arızalı yazar.
Köprülerden karşıdan karşıya geçersin. Asansör yok.
Hani olan da arızalı.
Asansör yok.
Ya bu arada yurt dışına gidenler bilir.
Kışın balçık olur.
Engeller için yapılan düzenler çok güzel. Düzenekler çok güzel. Otobüsler de öyle.
Tabii.
Mesela İngiltere'de bir engelli otobüse bineceği zaman herkes açılıyor.
Tabii ki öncelik var.
Aracın
Yol veriyor, yardım ediyor.
Evet.
tekerlekli sandalye binmesi için mekanizma çıkıyor ki o kadar iş çıkışı bile olsa hayat duruyor. Rahatlıkla biniyor, hatta yardımcı olunuyor. Ondan sonra da yolculuk başlıyor.
Ya bunu engelli hakları değil de insan hakları çerçevesinde düşünmek lazım.
Aynen öyle.
Tabii ki.
Eşit yurttaşlık olarak düşünmek lazım.
Tabii.
Yani hakikaten hepimiz gibi yaşamın her alanında olması lazım.
Aynen. O da vergi veriyor. Onun da
Yani burada bir ayırdına gitmek bile yanlış.
Aynen öyle.
Biz bu özel olimpiyat meselesini de önemsediğimiz için dedik bu videoyu çekelim.
Aynen.
Evet.
Bunu takip edin. Yani bulun. Facebook'ta bulun.
bakın
Şeyle
YouTube'da bulun.
hashtag altta geldi.
Videolarını
Twitter'da,
hashtag geldi, evet.
seyredin.
Instagram'da.
Sosyal medyadan takip edin. Farkında olun.
Gerçek başarı hikayesi. Bu çocuklar olimpiyatlara gidiyorlar.
Aynen öyle.
Special olimpiyatlara, özel olimpiyatlara gidiyorlar. Koşuyorlar, cirit atıyorlar, atlıyorlar, yüzüyorlar ve madalyayla geri dönüyorlar.
Tabii ki.
İçlerinde gerçek şampiyonlar var. Bir başarı ve azim hikayesi bu. Herkese örnek olsun.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Haydi o zaman biz de toplarımızı potaya atarak bitirelim.
O zaman bitirelim bari. Haydi.
Hadi bakalım.
Bu girmedi.
Kameraya gel.
Hop.
O da girmedi.
O da girmedi.
Evet.
Ah!
Olsun.
Hiç atamadım.